Merhaba arkadaşlar, benim adım Burak Kaan. Bugün sizinle Linux'un Ubuntu dağıtımında içinde bulunduğumuz, çalıştığımız klasördeki dosya ve klasörleri listeleyebileceğimiz ls komutuna bakacağız. Ls komutu aktif klasördeki dosya ve klasörleri listeler. Ls komutunu -l parametresiyle kullanırsak bize daha ayrıntılı bir liste verecektir. Örneğin tire ile başlaması bunun bir dosya olduğunu, D ile başlaması bunun bir klasör olduğunu belirtir. Burada yine grubun ve kullanıcının bu dosya ve klasör üzerindeki yetkilerine de ulaşabiliriz. Linux'te gizli dosyalar nokta ile başlar. Ls'i -a parametresiyle kullanırsak bize aktif klasördeki gizli dosyalar da listeleyecektir. Örneğin burada gizli olarak .vs kod varmış. Ls dediğimde bunu görememiştik. Ama ls-a komutunu kullandığımızda bunu görebildik. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.